Gencolar nereye gidiyorsunuz?
Çadıra gideceğiz.
Ver.
Kahvaltıya.
Değil mi?
Ya tuttum tuttum.
Hadi bakalım.
Benimkisi şey gibi ya. Eşek gibi her şeyi yiyor. Hiç problem de olmuyor.
<laughs> X'lara benzemiyor değil mi?
He?
X'lara benzemiyor.
Yo yo 10 numara. Dün 3-4 kişi falan bindiydik yani. Adem tutuyorsun değil mi?
Şimdi Kamil abinin yanında kahvaltı yaptık. Dün de şuradaki yerde Adem var. Genç bir kardeşim. Onun annesi sağ olsun bize bir akşam yemeği vermişti. Sıkma yapmışlardı. Çok şanslı gidiyoruz. Bizde işte bal, bir dünya zeytin, meytin vardı. Her girdiğimiz yerde onlara beraber yiyip kalanları bırakıyoruz. Abi görüşürüz. Şimdi köpekler olması lazım burada. Bakalım köpekler nasıl bir tarifi uygulayacak. Abi sürü oldu mu saldırgan olur. Yani sürüyü koruyor ya. Sürü olmadı mı mekanı koruyor. Sürü oldu mu sürüyü koruyor. Bak şimdi biz tam sürünün ortasına doğru gidiyoruz. Köpek sağda bir yerde bize bakıyor aynen. Adem biz gidiyoruz. Tamam kanka.
Onlar nereye gitti?
Onları önden saldım. Anlatırım yolda. Kankim görüşürüz. Selam söyle annana da. Teşekkür ederiz her şey için, tamam mı?
Adem görüşürüz.
Karşıda. Sağ ol ablam, teşekkür ederim. Hadi bakalım koçum. Aslında Arıcan gibi yapmak lazım. Arıcan buraya geldiği zaman buraya fotoğraf çekiyor. İki nokta etiketliyor. Sonra yarın 2 sene sonra orada mıydı burada mıydı diyor. Uğraşmıyorsun. Çok da basit aslında da. Neyse. 22. Yağmur gelecek diyorlardı ya, bence serinliğe geliyor. Selçuk abi söylüyorum anlatamıyorum. Ya biz geldiğimizde bir sene 2 sene önce bir günde geçtik biz buraya. Yani ona göre sen buranın havasını nasıl değerlendiriyorsun? Sayın Başı diyor 10 derece 9 derece olur diyor. Adam da diyor ki bak 5 gün önce burada fırtına koptu diyor. Geçen hafta buraya bir İngiliz geldi mesela, örnek veriyorum. Adam bir anlatacak oralar inanılmaz soğuk şöyle böyle. Lan biz geldik. Aha işte çadırı kurduk 3000 metrede yattık. Arada bir hafta var. Ya bak biz Karadeniz'e gittik. Cam gibiydi. Bir tane bulut görmedik. İlk gece ilk girdiğimizde inanılmaz bir sis vardı. Geri kalan 6 gün boyunca bir tane bulut görmedim ben. Her kime sorarsam sorayım herkes diyor ki abi sisliydi, kapalıydı, bulutluydu. 2 günden 3 günden bir tanesi. Her taraf arıcı. Otlardan topluyorlar ya, çiçek fazla yok.
Muhtemelen 2 gün ya. 2 günde ben buranın havasını üstüne getiririm. Ah, taşa vurdum. İşte biraz daha hafif olması lazım.
Hepimiz Alican'la buradan gidip de tarladan yola mı geçtik? Buradan gidip Eğrigöl'ün oradan araziden geçti. Buradan mı gösteriyor ya?
Hayır, soldan gösteriyor.
Allah Allah.
Abi zaten biz buradan gittik, başaramayınca bir yola düştük ya geri. Hatırlamıyorum.
Buradan gittik şu Eğrigöl'leri yerden tepeden bir yola düşürdük değil mi?
Aşağı inemedik. Tepeden gittik gittik sonra sola döndük ya.
Sola döndük, tarladan gittik.
Ya bu yola çıktık geri. Tarlaya mı gitmek istiyorsun?
Fark etmez.
Hadi bakalım. Nerede? Ondan mı döndün sen? <laughs> Adam köpekten kaçamıyor ya. Nerede? Selamünaleyküm. Şu Eğrigöl yolu var ya. Oradan gidip Söbüçova'ya iniyor mu? Ha, şu yoldan giderse gider mi? Buradan da böyle gideceğiz. Köpek kovalar mı? İnşallah kovalar. Geç.
Zaten
Sen arkada kal, kamera çek. Geç önden git abi sen. Hadi Rıza bas. Ya gidiyoruz gidiyoruz. Düz düz abi, düz çık. <laughs> Yürüsene. <laughs> Yavaş gitme yarışması yapıyor sanki. <laughs> Sefa. Yol ortasında dur lan. Selçuk abi geçemesin. <laughs> Köpek tırsak ya. Vallahi köpekler tırsak. Eskisi gibi değil. Oradan yol var diyor Söbüşova'ya. Hayır hayır. Arkadan diyor Eğrigöl tarafından gidersen Söbüşova'ya yol var diyor. Ha, burası çok güzel ama ya. Buna drone da kaldırır ya. Drone kaldırır mı burada? Hayır, tepede değil. Biz ortada olacağız. Komple vadi çekecek. Abi drone sana yukarı kalkıyor ya. Abi drone yukarı kalkıyor ya.
Bolkarlardayız. Torosların pek bilinmeyen sessiz ve derin yüzüne hoş geldiniz. Burası öyle bir yer ki ne bir köy sesi var, ne bir insan sesi. Yalnızca rüzgarın uğultusu ve dağların koca yalnızlığı bize eşlik ediyor. Drone görüntüsünden görebilirsiniz belki ama burada yaşadığımız duyguyu, o boşluk hissini ve sakinliği kelimelerle anlatmak çok zor. Yol dar, patika ince ama ruh çok geniş burada. İnsanı içine çeken bir sessizlik var. Bazen öyle duruyorum, sadece dinliyorum. Çünkü o sessizlik bile konuşuyor gibi geliyor bu dağlarda. Bu topraklardan zamanında yörükler geçmiş, izlerini bırakmış. Ne bir motor sesi var ne bir korna. Sadece ayak izleri ve dağların ritmi. Bolkarlar ne Batı Toroslara benziyor ne de başka bir dağ silsilesine. Burası bambaşka. Biraz unutulmuş, biraz terk edilmiş. Ama bir o kadar da gerçek. İnsanların içini açan bir yalnızlık var burada. Yoruyor ama huzur da veriyor. Kendinle kaldığın, düşünmeden edemediğin bir coğrafya. Asfaltın alıştığımız düzlüğü yoktu. Ama yine de onun yerine doğallık, samimiyet, toprak ve rüzgar vardı. Bolkarlara hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Bizim Balcı Kulübesi geçen sene yoktu. Şimdi bak Türk bayrağı var orada. Orayı merak ettim ne var. Aa, çeşme yapmışlar. Özge Ateş, Serdar Ateş hayratı diyor. Yolumuza devam ediyoruz. Selçuk abi gene enerji sıfır. Sabah 2,5 kilo tereyağı yedi ama yakamadı herhalde gene içinde. Aslında bal da yedi. Zeytin de vardı, her şey vardı. Peynir de vardı. Bakalım bu yolun sonu nereye gidiyor. Oğlum kulübe bizim burada değil miydi lan? Aa, yanlış söylemişiz. Bizim kulübe buradaymış. Tabii tabii. Aynen. Kulübe buradaydı. Az gaza basarsın. Gaz kolunu çevir. Seninle gidebilmek için motoru rain moduna aldım ya. Bak gaz kolu boş. Az gaza bas.
<clears throat> Rahat koçuma benim be. Gaza geldi gene. Baktı ben video çekiyorum. Gaza geldi. Bas bas. Çıkamıyor. Bak. Benim yoluma tecavüz etti bak. Hemen yoluma girdi. Arrrrt. Sağ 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 motor sağ. Sağ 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 sağ. Turun en eğlenceli yollarından bir tanesi Selçuk Usta Offroad yapıyor. Bak gene. Bak gene hoppa koçum. <laughs> Kocaman taşın üzerinden hopladı ya. Kaçamıyor da. Hayır motor var ya gavur malı gibi vuruyorsun ha. Motoru gavur malı gibi vuruyorsun.
Köpeklerin kovaladığı yer burası.
Ha?
Köpeklerin kovaladığı yer.
Senin gibi. Sefa yürü yürü. Abi yürü. <laughs> Çarşısı gerçek. Hayır. Hayvanlar uykuda, hayvanlar uyandırdı ya. Köpek gelecek diye.
Yol var.
Amacını çekip biliyorsan niye bir daha 2 dakika önce anladın? Kulağınızın yayını ya, gel ya. O koçuma benim. Şimdi düşecek. Kötü düşecek. Şöyle durun abi, bir drone kaldıralım. Selçuk abi burayı. <laughs> Sefa! Selçuk abi buraları iyi bilir.
Evet.
Sor bir kendisine. La Ali Rıza. Koz ettin oğlum ya, gel buraya ya. <laughs>
Ne yapıyordun burada?
Çıktı. Motoru eziyormuş. Motoru 105 bine gelmiş, motoru eziyormuş burada. Taş varmış.
Canım gerek yok burada. Çok taşlı burası ya.
Beyler!
100 milyarlık motorla geliyor o zaman diyor. Afrika'yla gelseydin o zaman diyor.
Gelsinler de çıkalım vallahi ben o zaman çıkacağım.
Değişelim motorları.
Hero'lar olduğu için canım istemiyor yani. Pıtır pıtır her yerden gidiyorlar. Ya Hero'yla gelme.
Değişelim motorları. Bir şey olursa ödeyeceğim ben motorunu.
Ben bir daha Afrika hariç küçük motor gelirse gelmeyeceğim yani bu tık.
Bak bir şey diyor.
Vallahi gelmeyeceğim bak yemin ettim.
Ne oldu?
Yemeğini unutma ve bozma.
Ayarımda motor olmazsa gelmeyeceğim geziye.
Ayarında. Bu ne? Bu ne?
Tamam işte. Tamam 3 tane. 2 tane hero var.
Ayar derken abi neyi kastediyor mesela?
Motor olacak abicim.
Bu ne?
Abi
Bisiklet mi?
Binlik motor olacak.
yükünü arsa bana yükle. Ha, yükle bunu bana. Vallahi diyorum.
Şunları da bana yükle.
Bak bir şey diyorum.
Beni rahatsız etmiyor.
Hero'ya sen bin, buna ben bineyim. Bak bir şey olursa ben ödeyeceğim buna.
Yok, yük fazlaysa ben de alırım biraz alabileceğim kadar.
Ha.
Contayı yaktı şurada biraz.
Beni rahatsız etmiyor.
<laughs> Viraj döndük.
Yok.
Burası Öcova'ya gitmiyor ama ya. Rotayı değiştirdik mi biz?
İyi, hayır.
Ne yazıyor orada?
Aynı rota.
Aynı olsun.
Sizin çizdiğiniz rota.
Evet. Alican'la beraber çizdik. Bunu da ben gösterdim.
Hatta abi bir şey söyleyeyim mi? Bence daha iyi. Böyle daha etraf görünüyor. Bilmiyorum sanki.
Benim aram buram oynuyor. Ben giderken sizin kadar rahat gidemiyorum ki.
Yol öyle afaki bozuksa değil yani.
Hadi şurayı sağlıcakla çıkalım. Ha?
Abi.
Gitme gel.
Afaki bozuk.
Yol bir takip.
Arkadaşlar Kırkpınar'da bir pas var burada. Şuradaki dağı aşacağız, tamam mı? Şu arkadaş dedi ki bir daha dengim olmayan motosikletlerle gelmeyeceğim dedi. Dengi bu ya. Bak burada 1290 var, 1300 cc. Burada Afrika Twin var 1100 cc. Bununki 1000 cc. Denge olmayan motorlar neymiş? İki tane hero varmış da onlar rahat gidiyormuş da.
Çok aradık ama dibimizde bulduk. Küçük motorları hor gören adam.
Vallahi ya. Sen hero'yu mu bekledin bir yerde?
Euro'yu beklemeye gerek yok ki.
Sen ne derdin var?
Hero daha önden gidiyor çünkü.
Ne derdin var?
Oğlum şu motorla 400 kilo motorla 150 kilo motor değil mi? O motor 100 milyar, bu motor 500 milyar. O düşse 100 milyar at çöpe.
Sen de alsaydın. Sen de alsaydın ya.
Abi bak teklifte bulundum ben sana.
Ben niye alacağım abicim?
Versen bunu ben kullanayım. Al Hero'yu. Dağa taşa vur. Bir kırarsan vurursan 5 kuruş para istemiyorum.
Hadi.
Ben buna bir şey olursa ödeyeceğim.
Daha ben Asya'ya motorumu vermem.
Hadi.
Ateş kavra.
Bak satın alacağım lan.
<laughs>
500 lira 600 lira vereceğim, satın alacağım.
Hadi.
Abi dünya mal dünyada kalır. Boş ver, ne yapayım?
Hadi.
Ben satmayı düşünmüyorum ki satayım.
Lan yenisini alacağım sana.
Hayır motor gelmiş 105 bine diyor ki motoru diyor dağda ezmeyelim diyor.
Yenisini alacak olsam alırım zaten.
Sen buraya niye geldin abi?
Ya.
Burada otoban mı vardı?
Ben buraya geçtim. Bir daha niye geçeceğim ki?
Böyle bir şey hissediyorum. Bu son Toros turum olabilir. O yüzden iyice iyice eğlen abi ya, boş ver.
Bana da öyle geliyor değil mi? Hissettin değil mi? Ben de hissettim.
Siktir et.
Selçuk abi böyle dibin dibine gelmiş gibi arkadaşlar. Artık bir daha bilmiyorum ne yapar. Adam bütün sezonu çalışarak geçirdiğinde bir sefer ilan falan yaptık.
Aynen.
Hiçbir tura çıkmamış adam. Hiçbir yere gezmemiş. Şu an aç olması lazım motora binmeye. Adam bıkkınlık %100. Yani bitik.
Diyor Kasım'ın diyor orada yedip de diyor motoru bozdu dedirttirme bana diyor. <laughs>
Ama alışık ya. Ama ben motoru o yağ yakıyor zaten ben.
Ya alışık da bu motor böyle yerlere alışık değil mi? Kaç kez geçtik biz oraları. Sen şimdi neye kıvranıyorsun gene? Neye kıvranıyorsun?
Karagöl'e girmedik de buraya giriyoruz yani.
Bak. <laughs> Hala Karagöl'de. Karagöl'de ya. Ya bitirdi ya. Yaşlarla tura çıkmayacağım diyorum. Her seferinde bana tasdik ediyor bunu ya.
Bereket kar bulsak yukarıda ya.
Anayasada böyle oldu.
Ne yaptın?
Ya bitirdi yemin ederim.
Dün yedin ya abi karı.
Adam her turda bir şey çıkartıyor ya. Oraya girelim, buraya çıkalım, buraya niye girmedik?
Rampaya mı sardın?
Kırkpınar pastayız. Daha doğrusu birçok pas var ama bu da en keyifli, en zevkli paslardan bir tanesi diyebiliriz. Yolu tatlı zorlu. Yukarıda silik bir yol var. Çok kullanılan bir yol değil. Taşlar biraz keskin. Böyle zeminlerde giderken yol seçmek zorundasınız. Çoğunlukla gelen motosikletlerin en büyük bir jantı içinde iç lastik olduğu için iç lastik kestirme ihtimaliniz yüksek. Taştan motosikleti korumamız gerekiyor. Süspansiyona veya jantaya olasılık, yani zarar gelme olasılığı daha düşük. İlk iç lastik kestirme, sonra janta eğimi, süspansiyon keçe patlatma falan olabilir ama bunların en zayıfı keçe patlatma olayı. İlk başta lastik kesme tehlikemiz olacaktır arkadaşlar. O yüzden motorumuzu koruyarak böyle pasları denemenizi ve eğlenmenizi ben isterim. Bazı bir takım kesim insanlar tabii ki de deneme, motoru bir şey olur, kendine zarar verirsin, vurma, ne gerek var gibi söylemlerde bulunabilir. Onlara da saygı duyuyorum. Benim tercihim bu dünyadan keyif almak yönünde, sürdüğüm motosikletten keyif almak yönünde. O yüzden aksiyonu, adrenalini seviyorum. Burada ne gibi hayat tehliken olabilir ki abi? En fazla motorun bir yeri kırılabilir. Onda diyorum ki doğru lastik, biraz eğitim, biraz tecrübe, zamanla kademe kademe yapın. Birden gözünüzün kestiği her yere vurmayın. Bazı insanlar harbiden doğuştan yetenekli mi ne bilmiyorum. Adam motora biniyor abicim. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Dikine dikine sürebiliyor. Bugün bu bizim Ali Rıza'da var mesela. Ali Rıza XR'dan Afrika devine geçiyor adam. Şuralara götürüyorum. Adam iniyor çıkıyor. Hiç sıkıntı yok yani. Bizim ne tecrübeli abiler geldi buraya. Sıkıntı yaşadık, adamlar düşüyor yani. Tabii düşme de olabilir de. Ali Rıza da korku yok. Adam gaz açıyor abi. Adam gaz açıyor. Nerede yol? Yol şurada. Hatta yol şurada. Çok taş var ya. Huhu! Oğlum sen elindeki telefonu niye taşıyorsun lan? Oğlum oradan bu sonrası yok. Orada... Dostlar hazır böyle drone'da görüntü izlerken ben de size sohbet etmek istedim. Şimdi Selçuk abinin derdini paylaşalım. Selçuk abi bu turda gerçekten bana kendini yaşlandığını ispatlamaya çalışıyor. Biz Selçuk abiyle buraya 4. ve 3. gelişimiz.
Selçuk abiyle biz Karadeniz turları, Bolkarlar, Geçkarlar, Toroslar, yani birçok arazi turu yaptık. Belki beraber sürdüğümüz bir 70 bin kilometreden fazlamız olabilir Selçuk abiyle beraber. Bu turda ben 1290 Adventure R tercih ettim. Ali Rıza DCT Africa Twin 1100 tercih etti geldi. Ki Ali Rıza'nın hiç arazi tecrübesi yok. Kendisi XR 1000 kullanıyor BMW ve ciddi bir sürücü. 56-57 derece viraj almışlığı var. Genelde spor sürüş yapıyor Avrupa'da. Belçika'da yaşıyor. Toparlayalım. Şimdi bizim aramızda en tecrübeli sözde Selçuk abi yaş itibariyle. Adam geldi buraya bir anda böyle niye onlar Hero ile geliyor, ben Afrika ile geliyorum, benim motorum ağır. Abi aynı yoldan dedim Ali Rıza'da geçiyor. Sen daha önce buradan geçtin. Ben geçtiğim yoldan niye bir daha geçiyorum? Abi biz dağları gezmeye geliyoruz. Arkadaşlarımızla beraber buradaki ortamı, doğayı, macerayı, her şey anlamda her şeyi hissetmeye geliyoruz. Tekrar ben niye geldim ya da niye motoru eziyoruz? Ya 21 jant kullanıyoruz, dağda geziyoruz, patikadan gidiyoruz. Sanki Selçuk abi ekstrem yol yapıyormuş gibi bir anda kendini farklı bir yere koydu. Biz de bir şok olduk önce bir. Dedik acaba espri mi yapıyoruz? Engin'le Sefa yükleniyor. Siz Hero ile geldiniz. Ya 5 tane Hero bir tane Afrika Twin gelsen haklısın. Ama gel gelelim burada 1290 var. Tamam hadi beni çizelgeye koyma. Ben sana göre yetenekli sürücüyüm. Bak Ali Rıza burada bir dağıttı, toparladı. Adam otura otura gidiyor. Bak tecrübesi yok adamın. Bak DCT makine bir de arazi yapmaz diyorlar. Selçuk abi bizi burada biraz yordu. Biz tadını çıkartalım gene bak. Ali Rıza şimdi yolu da bilmiyor. İlk defa çıkıyor. Bak bak. Şimdi burada bir yolu karıştıracak. Allah'tan sola gitmedi. Sol daha bozuk. Burası dik bir çıkış arkadaşlar. Sürekli bir tırmanış var. Motorun arka tekerden çıkan patinajdan fark edebilirsiniz. İşte burada yol biraz silikleşiyor. Ben burada mesela dikine tercih ediyorum. Seviyorum. Ali Rıza ise burada bana bakıyor drone'a. Drone'la ben de yol gösteriyorum Ali Rıza'ya. Şimdi bakalım. Umarım düşmez diye düşünüyorum Ali Rıza. Bir yandan izlerken. Sardı abi. Bak. Şimdi işin macera kısmı buradan sonra başlayacak. Buralar çok sert dönüşler. Taşlar çok sivri ve keskin. Ali Rıza'nın mesela ayak pozisyonu çok yanlış. Ayağı altta veya çantanın arasında da kalabilir aslında. Burada hem izlerken tecrübelerimi aktarmaya çalışayım. Burada yolu tercih etmeyip direkt kestirmeye geçti. Heh, ayağa kalktı en azından. Doğru bir şey yaptı şu an. Güzel gidiyor. Çok da hızlı tempolu gidiyor. Bizim tecrübe abidesi şu an drone görüntüsünde yok. Normalde arkadan Selçuk abi de geliyordu ama şu an Ali Rıza tek başına. Ne yapacak sizce? Kesecek mi o tarafa?
Evet, yol izi buldu. İzden gidiyor. Sanırım biraz da yoruldu. Ayağa kalktı o yüzden. Nerede bizim ihtiyar? Abi adam görüntüde yok ya. Adam yok ya. Çok enteresan, yemin ederim. Ben yaşlandı deyince de bana kızıyor. İhtiyar sen harbi yaşlandın ya. Yürü bir ya. Yürü bir. Ayağa bir kalk. Ama hala oturarak gidiyorsun ya. Gözünü seveyim. Kalk ayağa ya. Ha? Kalktı. Sonunda. Gaz vermeye korkuyor ya. Tek sıkıntısı bu. Biraz gazlı kullanabilse Afrika zaten çok yer kendi çıkacak. 21 jant olması bile yeterli. Selçuk Usta sonunda Ali Rıza'yı yakaladı. Bu da böyle bir maceraydı. Güzel görüntüler, dostluklarla yola devam ediyoruz. Keyifli seyirler.